Sait Bey.
Çok kısa bir şey alalım mı? Çok kısa bir şey.
Çok kısa bir performans alalım çünkü zamanımız da.
Çünkü bak şu anda beni uyarıyorlar.
Artık
Kulaklıktan uyarıyorlar.
Taklidiniz neydi?
Bir şey söyleyebilirim. Beni kulaklıktan uyarıyorlar. Şu anda telefonlar kilitlenmiş vaziyette sonuncuyu merak ediyorlar.
Tamam ben... Ne? Evet.
Çok çok telefon geliyormuş.
Lütfen.
Çok telefon geliyormuş.
Türk televizyon tarihi dursun yani.
Gerçekten santral kilit vaziyette.
Sen daha fazla konuşuyorsun her neyse.
Hayatım santral kilit vaziyette sonuncuyu soruyorlar.
Allah.
birinciyi soruyorlar.
Evet, birinciyi soruyorlar.
Ay
Sonuncuyu diyorum.
Sonuncu diyorsunuz Yalçın abi.
sonuncuyu diyor bu da. Aa.
Evet.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. At, at,
Dur.
at, at.
Diğer taklitler vardı.
Ama süremiz yok.
Değil mi?
Abi duymadım, bir daha söyler misin lütfen?
Tamam, gecenin finali müthiş oldu yani, bir şey söyleyeyim mi? Tamam. Abi tamam abi tamam abi gözünü seveyim. Tamam abi gözünü seveyim tamam. Teşekkür ediyoruz.
Sait Bey teşekkür ediyoruz.
Ayağına sağlık. Buralara kadar bizi kırmadın geldin. Ruhuna sağlık gerçekten. Buyurun.
Evet.